Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle spor yapacağız. Bu videodan otuz iki bin beş yüz like bekliyoruz. Şimdi sizler ne yapacağımızı söyleyeceğiz. İlk olarak mekik yapacağız. Mekikten beş tane yapacağız. Şimdi diğer hareketimiz ne? Squat. Sonra da şınav. Anladın, anladınız. Şimdi hareketlerimize başlıyoruz. Şimdi hareketlerimize başlıyoruz. İlk olarak bence mekikten yapalım. Hadi bakalım. Bir, iki, üç, dört, beş. İlk hareketimizi tamamladık. Şimdi ikinci hareketimize geçiyoruz. İkinci hareketimizi on tane yapacağız. Diğerlerini on tane yapacağız. Şimdi ikinci hareketimiz squat. Şimdi on tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi diğer hareketimiz şınav. Bundan da on tane çekeceğiz. Şimdi pozisyonumuzu alıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Bu videonun da sonuna geldik. Ay, aşağıdan da kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın. Bye bye.